Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> yeni bir Clash Royale oynayacağız. Evet, ilk önce Clash Royale ile ilgili bir açıklama yapayım arkadaşlar. Clash Royale artık iyi oynayamıyorum. Kötü oynamaya başladım. Bu nedenle Clash Royale'i bırakabilirim arkadaşlar. <clears throat> Onu söyleyeyim. Şimdi bu kutu açıyordum. Taş geldi iki tane. Goblin, iskeletler. Bir tane daha var. Şunu açak. Hayır, iptal. Arkadaşlar bir tane yeni bir kart aldım. Roket çok güzel gerçekten. <clears throat> Çok iyi atıyor. İsterseniz sizlerle bir savaş yapalım. Bakalım. <clears throat> Tamam, rakip aranıyor. Ha, tamam çıktı. Şuradan şöyle bir prens göndereyim. Sonra da dev göndereceğim. Abi ne yaptınız ya? Ben de buraya goblin fıçısı gönderirim. Tüh be abi, şu goblinler bir gitse. Şuraya top koyayım. Abi ya. Şu Pekka'ya Pekka karşı olsun bir. <clears throat> Tam Pekka onu öldürür. Şöyle bir bomba kulesi göndereyim. Roket göndereceğim şuraya. Hani siz de görmüş olursunuz. Abi hiçbir birliğim saldıramıyor ya. Tam prens gönderdim. Bir yıldız aldı ya. Prens haydi. Haydi prens. Bir yıldız al prens. Hadi. Hadi prens bir vur. Tamam. Size bir roket size göstereyim arkadaşlar. Harika. Şöyle bir dev göndereyim.
Benim Goblin fıçısı göndermem lazım. <clears throat> Hemen öldü lan. Dev hadi yok, alamayacak dev. Ben de Pekka göndereyim. Abi hava birliklerine bir şey yapmam lazım ya. Barbar kulübesi. Abi roket olmaz. Dev göndereyim bir tane ondan. Şöyle. Son 30 saniye. Ki kimin kazanacağı belli değil. Arkadan da Pekka. Abi çok kötü oldu. Şu ejderha bir gitse. Gitse o ejderha. O ejderha bir gitse. Tamam. Of, rokete bak. <clears throat> Prens göndereyim. Goblin fıçısı. Abi internet gitmesin bak. Abi birkaç vuruş kaldı. Haydi Pekka. Haydi Pekka. Haydi Pekka. Haydi. Haydi. Hayır. Hayır. Pekka vur. Yes be. Come on. Yes be, kazandım be sonunda. Arkadaşlar dün bir baktım savaşlarda hep yeniliyorum. Çok moralim bozuldu o yüzden. Sadece bizim. Neyse bir savaşlar yapalım. <clears throat> İlk önce bir Pekka göndereyim. Ya git. Lan gitmiyor oğlum. Kim var senin oğlum? Prens roketle gittin. <clears throat> Şuradan ileri dev göndereceğim. Abi bana bir cadı gelse var ya harika olur aslında. Ama cadı gelemedi be. Goblin fıçısı. Abi ben bu hava şeylerini engellemem lazım bak. Söyleyeyim. Benim harbiden bu hava birliklerini yok etmem lazım. Öyle bir sıkıntımız var. Şuradan da Pekka. Pekka yok et. Harikasın Pekka. Bravo. Şuradan roket.
Tamam abi. Allah dev gönderdi işte. Aldım. O onu almamalı bak. Ben daha bir yıldız alamadım ya. Abi öldük. Şanssızlığa bak. Daha bir yıldız alamadık lan. Sonunda. Sonunda aldık. Ben oyalayayım şöyle. Şuradan PK. Ya tüh be. Neyse ya. Ne kadar kupam kaldı. Zaten barbar çanağından çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kupam çünkü azaldı. Şu dördü bana çıktı. Şu an bana burada bak çıkacaklar. Çıktı. Çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Abi bana bir balonla şey lazım bak. Şu dev iskelet. Pek kadın oyun evine. Neyse çıkmayayım. Abi para lazım bana ya. Neyse. Evet arkadaşlar, gelecek Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın. Bay bay. Ve abone olup like atın.